Merhaba. Bu ara hepimiz gerçekten zorlu süreçlerden geçiyoruz. Ama ne yapmamız lazım? Kaygılarımız, sıkıntılarımız, engellerimiz var. Peki çözüm yok mu? Tek alternatif mi? Başka neler yapabiliriz? Eşimizle evin içindeyiz. Bir arada fazla mı yakın olduk? Sorunlar mı çıkıyor? Çocuğumuzla, eğitim hayatıyla. Ne olacak? Hayatta kalacak mıyım? Daha sonra neler yapacağım? Ve nereye doğru evriliyoruz? Aslında gelecek planları yapmıyoruz. Sadece şu anı, anı iyi değerlendirerek geleceğimizi belirleyebiliriz. Çünkü gelecek planımız yok. Onu yapmamak en güzeli. Sadece şu anı, olduğu gibi bu anı değerlendirmek. Lütfen. Ne sorun yaşıyoruz? Ya da ben kimim mi diyoruz? Ne yapacağım? Geldim, gidiyorum. Acaba ben neyim mi diyorsun? Diyet yapıyorum, sürekli yapıyorum ama bırakıyorum, bir türlü kilo veremiyorum, sıkıntılarım var mı diyorsun. Enerjim var ama dışarı çıkamıyor. Şu anda bir hapis hayatı gibiyiz gibi mi görüyorsun? Egzersiz de yapabiliriz. Diyet programını da belirleyebiliriz. Sadece egzersizle değil, hem seni engelleyen faktörler neler, bunları yapılandırabiliriz. Hem de egzersizle bu işi hızlandırabiliriz. Hamile misin bu süreçte? En büyük destekçinim, yanındayım, merak etme. Şu anda birbirimize destek olma zamanı. Bu savaştan hep beraber çıkacağız. Öncü doktorlarımız, sonra vatandaş olarak biz. Hep beraber el ele.